Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Nedir bu pişilerin benden çektiği? Daha durun, videonun sonunda içini dışını açıp deşe deşe göstereceğim. Çok güzel içini çekmiş, yağ çekmemiş mis gibi pişiler yapacağız. Bir ekmek hamuru yoğuracağız. Pişinin aslında tarifi değişmez. Maya, tuz, şeker, su ve undur bunun tarifi. Hangi videonun tarifine bakarsanız bakın aynıdır. Sadece oranlarda biraz farklılık vardır. Bu da benim pişi tarifim. Bir yemek kaşığı kadar şeker, bir yemek kaşığı kadar da doluca tuz ekleyeceğim içine. Ben biraz böyle pişiyi tuzluca sevenlerdenim. Ee, bazı tariflerde göreceksiniz tuzu oldukça az eklerler. Şimdi şöyle bir mayayı çalıştırmak için şekerle birlikte ovuyorum. Sadece ovmanız bu şekilde bir spatula ile e, ya da bir çatalın tersiyle ovmanız yeterli olacaktır. Sıvılaşacaktır. Hemen böyle su salacaktır gördüğünüz gibi şeker. Bunun üzerine ılık su ilave ediyorum. Ben hem kullandığım suyu hem de unu, un miktarını ölçtüm sizin için. Hem buraya hem de açıklamalar kısmına yazıyorum. iki yüz mililitrelik su bardağı kullandım. Un ve suyu bu şekilde karıştırarak güzelce bir hamur yoğuracağım. Hamur yoğururken dikkat etmeniz gereken bu mayalı hamurlarda içine olabildiğince fazla hava hapsetmemiz gerektiği. Aşağıdan yukarıya doğru hareketlerle hamuru uzun süre yoğurun. En az dört beş dakika boyunca yoğurun. Elinizin probiyotiği, sıcaklığı mayayı hızlı bir şekilde çalışmasını sağlayacak. Ben size şöyle mayalı hamurlarda hangi teknikle yoğurduğumu göstermek için sesli bir de çekim yaptım. Yaklaşık üç dört dakikadır yoğurduğum hamur bu şekilde geliyor. Şimdi böyle hafif elimi ıslatarak aşağıdan yukarıya doğru hareketlerle, böylece elime hamur da yapışmayacak. Daha sonra biraz un da toplattıracağız. Şunu yapmamız çok önemli. Ben bunu annemden öğrendim. Ekmek yoğururken genelde bu tekniği uygulardı. Ne kaba ne de elinize hamur yapışmaz. Böyle biraz sertten yumuşağa doğru hamur yoğurun bu tarz ekmek hamurlarında. Bakın bir kere de alttan kaldırıyorum ve üstte yumruk halinde içe doğru ittiriyorum. Bu şekilde içine hava veriyorum. Ee, yaklaşık dört beş dakika yoğurduktan sonra hamurunuz kıvam alacaktır. Üzerine bir streç film kapatarak biraz daha hafif un serperek e, yaklaşık bir kırk kırk beş dakika gibi bir sürede ortamın sıcaklığıyla alakalı gördüğünüz gibi şahane mayalandı hamurum. Şimdi bundan küçük küçük bezeler halinde yuvarlayacağım ve e, üzerine örtüp biraz tepsi mayası almasını sağlayacağım. Hamuru her ellediğinizde mayalar birbirine daha fazla yaklaşacaktır. Onların böyle nefes alıp kocaman kocaman şişebilmesi için zaman tanımanız lazım. Şimdi bu hamuru olduğu gibi yağa atarsam çok az kabaracaktır. Kabaracaktır, mutlaka kabaracaktır. Ama böyle daha bir tarafı fazla kabaracaktır, bir tarafı az kabaracaktır.
O yüzden hamuru her ellediğinizde bu mayalı hamurlarda tepsi mayası dediğimiz mayayı aldırmak lazım. Hafif unladığım tezgahımda küçük küçük yuvarlaklar yaptım. Şimdi elimi yağlayarak bu üstlerini şöyle biraz bastırıyorum ki bu böyle halka şeklini kolayca verebilmek için, içlerinin pişebilmesi için biraz yassılaştırıyorum. Elimi sıvı yağ ile birlikte yağladım. Her birinin üzerine şöyle biraz bastırıyorum ve üzerine tekrar bez kapatıp yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar daha dinlendireceğim. Ve dinlenen hamurlarım artık böyle çok güzel kabarmışlar. Şöyle, e, ben kaşığımın tersiyle, spatulamın tersiyle ortasına delik açtım. Siz bunu parmağınızla da yapabilirsiniz. Bu delikleri niye açıyoruz? Buralardan yağ, e, çıkacak ve böyle çok daha güzel içine alarak pişecektir. Şayet böyle koca koca pişirirseniz ortasının hamur olma, e, riski biraz daha artacaktır. O yüzden böyle halka halka pişirmeyi her zaman için uygun bulurum. Böyle elinizle genişleterek halkaları biraz daha, e, genişletebilirsiniz. Ve hemen kızgın yağ atacağım. Yağımı da bir taraftan kızdırıyorum. E, yayvan bir, e, tava kullandım ben. Siz kızartma tenceresi de kullanabilirsiniz. Ama bu tarz hamurlarda böyle kalın, e, tencereler, kalın tavalar tercih ederseniz ateşin oranı çok daha güzel ayarlanacaktır. E, direkt altındaki ateşi böyle dengeli bir biçimde, e, hamura verecek. Bu şekilde de hem böyle birdenbire kızarıp içi hamur kalmayacak hem de çok güzel kabaracaktır. Ve artık yağım kızdı. Şöyle bir, e, ahşap kaşıkla baktım, baloncuklar çıkıyorsa ahşap kaşığı içine daldırdığınız zaman yağınız olmuş demektir. Şimdi hamurlarımı içine atacağım. Önlü arkalı kızartacağım. Önünü arkasına çevirmeden önce kaşıkla bu kızgın yağdan her bir hamurumun üzerine bir kaşık bir kaşık dökeceğim. Siz de farkı göreceksiniz. Kaşıkla üzerine yağ döktüğüm anda hemen böyle üstü dahi kabarmaya başlayacak. Çok güzel bir şekilde nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Hamurları ilk attığınızda, e, en büyük ocağımın en hararetli ayarındaydı. Hamurları attıktan sonra bir iki tık kadar ateşin, e, hararetini azalttım. Çünkü tava ve, e, yağ bir müddet boyunca bu sıcaklığı koruyacaktır. Direkt hızlı ateşte pişirirsem dışları çok çabuk kabuk tutacak, kızaracak, içleri hamur kalacaktır. Çok ağır pişirirseniz de yağ çekecektir. O yüzden böyle hararetin, en hararetin bir iki tık altına kadar düşürdüm. O şekilde önlü arkalı nar gibi kızarana kadar kızarttım.
Ben pişi hamuru kızarırken böyle çok zevk alıyorum. Onların böyle şişmesini, kızarmasını seyrederken. Belki siz de benim gibi düşünüyorsunuzdur diye bütün hamurların hepsini hızlı çekimle göstermeye çalıştım. Ve son posta hamurları atana kadar ve sonuna kadar hiçbir şekilde tavaya yağ ilave etmedim. Görün istedim ki hiçbir şekilde pişimiz yağ çekmedi. Şahane pişilerim pişti, mis gibi de kokuyorlar. O kadar çok yemişiz ki akşam yemeği yemedim. Ee, şimdi şöyle ben size içini dışını açıp göstereceğim. Biraz üzerine pres uygulayacağım. Bakalım ne kadar güzel kabarmış, içi nasıl pişmiş, ne kadar yağ çekmiş. Daha önce birçok tarif denemiş, beğenmiş ya da tam anlamıyla memnun kalmamış olabilirsiniz. Daha henüz benim tarifimi denemediniz. İnşallah bu lezzetli tarifimi denersiniz. Şöyle yaparsınız mis gibi bir çay eşliğinde tüketirsiniz, sevdiklerinizle paylaşırsınız, çocuklarınızı sevindirirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.